Merhaba arkadaşlar, İlk Gol kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Gökhan'la birlikteyim. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk Bahadır.
Evet Gökhan, Galatasaray Antalyaspor'la oynadı bugün kendi sahasında. Ee, Antalyaspor, yani aslında şöyle sö- başlamak daha iyi olur. Antalyaspor on kişi kalan Galatasaray'ı bile defans yaparak bir puan almasını bildi. Galatasaray, Emre Kılınç çok büyük bir hata yaptı kendi takımına. Hani çok yanlış bir hareket, çok gereksiz bir hareketle on kişi bıraktı takımını. Galatasaray aslında istediği atakları da tam buldu diyebilir miyiz? Diyemeyiz bence. Çünkü Antalyaspor gerçekten çok iyi kapattı. Ee, sağlı sollu her yeri iyice kapattı. Aynı ataklarla gol bulmaya çalıştı. Geçen haftanın vermiş olduğu bir altı sıfırlık mağlubiyetten dolayı Ersun Yanal böyle bir önlem almış olabilir e, kendince. Ama Galatasaray dediğim gibi çok böyle aşırı net de pozisyonlar, bir Oğulcan'ın e, güzel bir topukla e, şutu vardı Arda Turan'ın pasında ikinci yarıda. İlk yarı zaten bildiğin ilk yarı başladı ve bitti gibi bir şey oldu. İkinci yarı biraz daha aksiyon vardı. Evet başlayalım. Nasıl düşünüyorsun maç hakkında?
Ee, şimdi maç hakkında şöyle düşünüyorum. Ee, Aslında çarşambanın, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir derler ya. Bu maç biraz onu gösterdi bize.
Hı hı.
Yani çünkü biliyorsun Omar maçtan birkaç gün önce, yani yılbaşı akşamında bir kaza yaşadı. İşte takım hastaneye gitti falan. Oradan belli ki takım çok etkilenmiş. Bunların geri dönüşü ülkemizde özellikle sahada da olumsuz olarak yansıyor. İşte oyuncuların olumsuz etkilenmesi, morallerinin düşük olması falan. Sahaya böyle çıktılar zaten.
Evet.
Dediğim gibi ilk yarıda yani konuşalım diyeceğiz. İlk yarıda gerçekten hani konuşulacak hani bir tane bile bir şey bulabilir miyiz? Hani ben bulamayız diye düşünüyorum. Ama bize derseniz ki illa oturun ilk yarıyı on dakika konuşun diye, hani top kaç defa taca çıktı ya da kaç defa pas yapıldı, bunları konuşabiliriz ancak. Hiçbir aksiyonun olmadığı, hiçbir pozisyonun üretkenliğin girişimi bile neredeyse olmadığı bir ilk yarı yaşadık. Ee, o yüzden biraz ikinci yarıdan başlıyoruz bugün.
İkinci yarıda başlamadan ben sana direkt ikinci yarının başında oyun e, lafını kestim.
Şimdi
Kusura bakma bu arada. İkinci yarının başında oyuna girip, yani şöyle söyleyeyim ben sana. Şimdi Falcao ilk geldiği zaman e, sen de biliyorsun Galatasaray taraftarları müthiş bir e, havaalanında karşılama yaptılar. Zaten çoğu futbolcuya yapılan ama hani Falcao'nunki bir de çok beklenmiş, e, beklenen bir transferden sürekli olsun isteniyordu. Başkan alacağız, taraftarımız ne isterse onu yapacağız dediler. Çok yüklü bir maaş verdiler, sponsorlardan para verdiler. Neyse her şeye geçelim. E, Fenerbahçe'de bir Van Persie vardı. Hatırlıyorsun, o da öyle gelmişti. Ama Van Persie bile hani sonuçta tamam sakatlanıyordu ama oynadığı zaman bu kadar e, kötü oynadığını görmüyordum ben Van Persie'nin. Şimdi Falcao tamam bu sene mesela oynuyor ama hani gol atıyor. Tamam güzel güzel bitirici ama penaltılardan e, yanlış hatırlamıyorsam üç gol zaten penaltıdan. Yani dediğim gibi yani Falcao neden hani böyle oldu? Şimdi gelmeden bakıyoruz. iki sene her sene otuz maç oynamış. Galatasaray'a geldi sanki direkt kafası emeklilik kafasında yani. Direkt ondan başlayalım bence Falcao'yu yani senden bir dinlemek istiyorum ben.
Şimdi o zaman şöyle başlayayım. Falcao ikinci yarıya başlarken kırk altıda Falcao ayakkabısını giyiyor. Aa dedim, Falcao giriyor oyuna. Spiker arkadaşımız Ömer Bayram'ın sahaya gelmediğini söyledi.
Hı hı.
Nasıl bir kurgu içinde olacak Galatasaray diye şöyle bir hemen kafamda toparladım. Dedim işte Oğulcan sağ kanada geçecek. İşte Arda Turan sol kanatta. Emre Kılınç da zaman zaman değişecek benim sol kanadı.
Evet.
Falcao merkezde olacak ileride. Hani işte arkalarında Donk zaten zaman zaman üçüncü stoper, zaman zaman ön orta saha gibi pas yeteneği de olan bir oyuncu olduğu için o şekilde faydalanacaklar. İşte yanında Emre Kılınç ve Belhanda ya da zaman zaman Arda Turan ve Belhanda arkasında Falcao olacak. Dedim acaba oyun böyle biraz hareketlenebilir mi? Çünkü Oğulcan da içeri kat edecek dedim. Falcao ile zaman zaman da dört dört iki gibi dizilebilir Galatasaray diye. Maç başladı hemen. Falcao işte bir tane pas attı. Güzel. Falcao Oğulcan'a bir tane daha pas attı. Oğulcan çok cılız bir şutla topu kaleciye gönderdi. Top böyle tıngır mıngır gitti derler. O şekilde bir top gitti.
Hı hı.
Dedim ki tamam dedim işte Falcao oyuna girdi. Falcao üzerine markajı çekti ve Oğulcan'ı daha hareketli konuma getirdi.
Hı hı.
Oyunu biraz daha hareketlendirdi. Dedim ki yani zaman içerisinde bir on dakika on beş dakika sonra zaten rakip yer alan yığılmış bir oyunda Falcao etkisini gösterecek diye düşünmeye başlarken bir atak gelişti. Emre Kılınç oyundan atıldı. Ondan sonra zaten bütün takım olarak Galatasaray hani oyundan düştü diyemeyiz çünkü oyuna giremedi çünkü Galatasaray. Yani Falcao zaten o dört dakikalık bir periyotta, beş dakikalık bir periyotta bize yani iki tane top attı.
Evet.
Ondan sonra Falcao'yu bir daha görmedik. Yani senin de dediğin gibi Fenerbahçe'de gelmiş bir Van Persie vardı. İşte sakat geldi dediler. İşte kulübün bazı yetkililerini transfer komitesini kandırdı dediler gelirken, işte sağlık raporuydu bilmem ne. Hepsini bir kenara bırakalım. Sahadaki olaya bakıyoruz. Şimdi Van Persie dediğin gibi o da penaltı atıyordu. Van Persie gol atıyordu. Yani sahada olduğu zaman dediğin gibi kalitesini bir şekilde gösteriyordu. Ama Falcao sahada olduğu zaman hani kalitesini bazen gösteriyor, bazen gösteremiyor.
Çok nadir, çok nadir gösterdiği zamanlar.
Yani yüzde elli,
Çok nadir.
yüzde elli gösteriyor dersek kalitesini, maçta yüzde ellisini gösteriyor dersek çok iyimser konuşmuş oluruz.
Evet.
Yani beklentimizin hepimizin futbol severler olarak yüksek olduğu bir oyuncuydu.
Ya o yüzden Falcao'nun işte çok sıkıntılı bir transfer dönemi. Yani kendisi gelmeyi çok istedi. Taraftar çok istedi. Hikayesi olan bir transfer oldu. Kulübü vermek istemedi. Ve Galatasaray'ın bonservis verecek parası yoktu o zaman. Yani parası belki vardı ama finansal fair play'den dolayı veremiyordu bonservis parası. Son ana kadar beklendi. Son gün, son saatler transfer edildi. Havaalanında çok, çok coşkulu bir karşılama. Beklentiler inanılmaz yüksek. Yani ama sahaya baktığınız zaman bu beklentileri ne kadar karşıladı? Yani söz edemeyiz bu beklentilerden. Söz etmemiz bile hani hayal kırıklığının ne kadar üst düzeyde olduğunu bize gösteriyor. Yani tabii ki bu bir maçı puan kaybını Falcao'ya bağlamak yani bizi bir sonuca götürmez ama Falcao tabii çok büyük bir umutlarla geldiği için hani
Ya Ya Falcao'ya Falcao'ya bağlamak değil bizim şeyimiz. Yani sonuçta çok beklen yani şöyle düşünüyorum. Şimdi kendini e, yani şöyle düşün. Büyük bir takıma transfer oluyorsun. Büyük bir yıldızsın. Tamam. Hatta son on beş yılın e, ilk onundasın. Hani e, forvet olarak. Doğru mu? Bitiricilik olarak, gol olarak. Yani
e tabii ki şimdi orada Zlatan İbrahimovic, Cristiano Ronaldo'lar falan var. Messi'ler var. Hani onlardan hani zaman zaman onlarla birlikte anıldı. Daha sonra onlardan işte yarım seviye belki aşağılarda anıldın. Yani ilk onun içindeydin senin dediğin gibi.
evet.
Ama Falcao yani zannediyorum sakatlık konusunda çok hassas.
Yani
Daha önce çok sakatlık yaşadığı için aman ben sakatlanmayayım, İşte bacağımda bir ağrı hissettim beni çıkarın. Hani bunlara tedbir amaçlı kendisini oyundan çıkarttırdığını düşünüyorum ben çoğu maçta. İlk geldiğinde de Galatasaray'a işte bir dört beş maç kendini çok zorladığını hatırlıyoruz. Ondan sonra zaten bir daha o şekilde kendini zorlamadı. Yani Falcao gerçekten Galatasaray için bir hayal kırıklığı olduğunu söyleyebiliriz. Hani verilen parayı falan bir kenara bırakın. Onlar hani bir kenarda dursun. Yani oyun olarak, beklenti olarak hani o kadar aşağılarda kaldı ki yani hiçbir şey beklemediği taraftarın Oğulcan Galatasaray'a sadece bu sezon oynamasıyla belki Falcao'dan daha çok katkısı olmuştur diyebilir miyiz?
ya ya şöyle şimdi istatistiğe baktım ben bilgisayardan bu arada.
Hani bunu bir düşünmemiz gerekiyor.
Şimdi Falcao mesela çok büyük bir profesyonel, doğru mu? Çok büyük bir profesyonel. Hani e, herkesin hani herkes öyle düşünüyor.
Tabii ki.
Abi otuz hafta bir buçuk senedir Galatasaray'da. Hani e, Ocak işte tam bir buçuk sene oldu. otuz haftadır sakatmış. Şimdi yani aklım almıyor yani. Düşün, bilmiyorum ya. Aklım almıyor sadece. Yani otuz hafta yani bu kadar mı yani çok büyük ya. Emre Akbaba Emre Akbaba'nın iki kere ayağı kırıldı Gökhan. İki kere ayağı kırıldı. Yani döndü sonuçta oynuyor hani e, sakatlanmıyor. Ama Falcao hemen yani sakatlanıyor ya. Çok ilginç.
Ya evet, Falcao biraz işte dediğim gibi yaşadığı sakatlıklardan sonra kendisini çok korumaya alan bir oyuncu. Aman bana bir şey olmasın mantığıyla sahaya çıktığınız zaman zaten top oynayamazsınız. Yani böyle bir şey mümkün değil. Yani biz kendimiz okul yıllarımızda falan da yani oynadığımızda işte ayağımız ağrıyorken ya da üstüne zor basıyorken aman ben bu topa girmeyeyim, ayağım zaten acıyor diye düşündüğümüzde hani ne kadar verimli oynayabildik ki? Hani hiçbir iddiası olmayan teneffüs, teneffüslerde oynadığımız futbollarda bile, o sekiz on dakikalık futbollarda bile hani ne kadar kötü durumda kaldık yani. Kaldı ki Falcao yani işte profesyonel futbol oynanıyor ve burada gerçekten kendinizi vermezseniz, yüzde yüz olarak vermezseniz katkınızın olması çok zor. Hani anca penaltı olur ya da frikik kullanabiliyorsanız frikik olur. Orada, oradan gol bulabilirsiniz ya da pozisyon alırsınız. Rakipten kurtulmuşsanız işte kaleye yakın mesafelerden boş kaleye gönderebilirsiniz topları. Onun dışında bir omuz omuza mücadeleye girmezseniz, yere düşmezseniz, kafa topuna çıkıp da rakiple mücadele etmezseniz bunları başarmanız çok zor. Kaldı ki bizim ligimiz hani çok kalitesi üst düzeyde olmasa bile sertlik dozajı çok yukarıda bir lig. Yani birbirimizi çok zorluyoruz. Kalite anlamında değil, sertlik anlamında. Biz rakibe sert oynuyoruz. O yüzden biraz daha e, yani bunlara dikkat etmesi gerekiyor bence futbolcularımızın. Falcao da taraftarın gözünde, Galatasaray taraftarının gözünde büyük bir hayal kırıklığı yarattığını rahatlıkla söyleyebiliriz artık. Geçen bir buçuk senenin ardından senin de dediğin gibi. Yani bugün zaten konuşacağımız yani belki de en büyük konu Falcao olacaktır. Çünkü oyuna girdi, yirmi dokuz otuz dakika sahada kaldı. Ben sakatlandım deyip çıktı. Yani, yani sahaya geri döndüğümüzde Emre Kılınç'ın atıldığını gördük elli birinci dakikada.
Çok yanlış. Yani çok yanlış derken şöyle, Emre Kılınç'ın yaptığı hareket çok yanlış.
Yani, yani şimdi aslında orada Antalyasporlu oyuncu Hamilton'du yanlış hatırlamıyorsam, tek başına gidiyordu ve Luyindama ve Marcao geriye doğru koşuyordu.
Evet evet. Hamilton.
Yani bu oyuncunun oradan tek başına orta sahanın hani sol tarafındaydı. Oradan topu alıp tek başına gidip onları çalımlayıp karşı karşıya kalıp ya da çok ustaca bir vuruş yapması zor. Yapabilir mi? Yapabilir. Daha önce örneklerini çok gördük ama yine de zor, düşük bir ihtimalle. Emre Kılınç da tamamıyla kontra atak kesmek açısından sarı kartı göze alıp rakibinin ayağına doğru kaydı. Faul yapmak istedi. Ama Emre Kılınç yani kötü niyetli bir oyuncu olmadığını bildiğimiz için bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Hani rakibi sakatlamaya yönelik ne de kırmızı kart olsa dahi önemli değil demiştir. Hani ayağına dokunup oyuncuyu düşürüp atağı kesmek istedi. Ama oyuncunun yani ayağına basmış bulundu tabii.
Kendisi açısından talihsiz bir durum oldu. Aynı şekilde Galatasaray açısından da çok sıkıntılı bir durum oldu.
Ya zaten
Zaten birkaç dakika sonrasında da Marcao çok tehlikeli bir hareket yaptı. Yani Marcao'nun da atılabileceği bir pozisyondu. Hatta benim fikrim net atılması gerekiyordu Marcao'nun da.
evet, benim fikrim.
Hakem daha bir iki dakika önce kart gösterdiği için Emre Kılınç'a Marcao'yu da atma cesaretinde bulunamadı maalesef. O yüzden işte maçın seyri biraz değişti. Marcao daha sonra Luyindama'nın aksadığı yerlerde kademeye girmek zorunda kaldı. Ve bir tanesinde karşı karşıya kalacaktı. Gökdeniz'di galiba. Karşı karşıya kalacaktı Okan'la. Son anda yetişti. Topa kaydı, müdahale etti, korner attı. Ve Marcao'nun sarı kartı vardı bu müdahaleyi yaparken. Yani hem çok tehlikeli bir yerde faul yapıp hem kırmızı kart görebilirdi. Takımını dokuz kişi bırakabilirdi. Bu Marcao'nun hatası değildi bu yaptığı. Yani yapmış olsaydı da. Luyindama'nın açığını kapatmaya çalışıyordu. Luyindama da yaşadığı sakatlıklardan bir türlü geri dönemedi. Yani orta sahada bugün Donk'un ağır kaldığını gördük. Neden öyle gördük? Çünkü Antalyaspor on bir kişinin tamamıyla geride kaldı. Yani Antalyaspor bugün tam anlamıyla hani bir puan için değil de belki ama biz bir gol yemeyelim de yersek de bir tane yiyelim ama gene de açılmayalım mantığıyla, felsefesiyle geldi. Çünkü onların açısından baktığımızda onların da haklı olduğunu aslında görüyoruz. Neden? Çünkü üç gün dört gün önce Antalyaspor kendi sahasında altı sıfır gibi çok ağır bir mağlubiyet aldı. Yani ağır mağlubiyetlerin arkasından Anadolu takımlarımız bir sonraki maça çıktıklarında genelde savunma yapmayı tercih ederler. Hem de olağanüstü bir savunma yapmayı tercih ederler. Bugün maç kalitesi gerçekten çok düşüktü. Antalyaspor biz gol yemeyelim dedi. Galatasaray'da biz de gol atmayalım dedi. Bugün maçın yani kısaca özeti belki beş saniye, belki on saniyelik özeti bu benim gözümde.
Evet.
Yani ben maçı tamamıyla bu şekilde gördüm. Dediğim gibi maçta bir tane pozisyon diyebileceğimiz yani hücum var. O da Oğulcan'ın yetmiş yedinci dakikada Arda Turan sol kanattan bir paslaşma sonucu içeriye giriyordu. Sol ayağıyla yerden sert bir şekilde topu çevirdi. Oğulcan da topuğunla dokundu yakın mesafeden. Boffin de ayağıyla topu çeldi ve kornere attı. Maçta oluşan, gelişen tek önemli pozisyon buydu.
Aslında son dakikada hani bir şans vardı aslında. Donk yükseldi. Güzel de bir kafa vuruşu yaptı yani. Tam yetişebildiği kadar kafa bir vuruşu yaptı ama orada e, tabii o dakikadan sonra hani gol olabilir eyvallah ama o dakika zaten bıraktığın zaman hiçbir şey olmuyor ya. Ya dediğin gibi
E tabii ki o, o dakikada artık can havliyle vurulan bir toptu. Bir an önce vurayım çünkü maç bitecek. Hakem maçı bitirecekti. Bir an önce vurayım diye vurdu Donk. Yani onu çok pozisyon olarak alabilir miyiz? Bir buçuk pozisyon diyelim o zaman. Ama şunu söyleyeyim son olarak.
Donk orada topu belki bıraksaydı eğer Kudryashov arkasındaydı. Onun dokunamaması halinde de arkada Kerem bomboş bekliyordu. Bomboş bir şekilde kafayı vurup yani golü yapma şansı çok yüksekti. Donk tabii orada ya görmedi Kerem ya da ona bırakmak istemedi. Yani bugün maçın konuşacağımız pek bir yeri yok. Bir tane pozisyon var. Oğulcan'ın kaçırdığı pozisyon. O kadar.
Evet. Evet arkadaşlar, Galatasaray maçı böyleydi. Yani genelde bir futbolcu üzerinden e, gittik ama bütün Galatasaraylılar da e, bence o futbolcu üzerinden maçı değerlendiriyorlardır. Hani sinirleniyorlardır daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yarın
Yani bugün için durumuza bakmasın izleyicilerimiz çünkü maçla ilgili konuşabileceğimiz gerçekten hiçbir şey yoktu ortada.
hiçbir şey yok. Evet, gerçekten hiçbir şey yok. Omar'a tekrar tekrar geçmiş olsun diyoruz. İnşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşur. Sağlığa döner. Hiçbir şekilde e, çocuklarına kavuşur. İnşallah en kısa zamanda. Bugünlük bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar diliyoruz.